Arkadaşlar, Adana'da tanıştığım R M beş kullanıcısı Abdullah abi geliyor. Şu an navigasyondan baktık, konuştuk. Şu an gelmek üzere Turgutlu'ya. Ben de kendisini bekliyorum motobiyografinin önünde. Haritaya göre şu an gelmek üzere olması lazım.
Evet, geliyorlar.
Evet. Bu arada Murat Yılmaz da kameranın arkasında.
Evet.
Evet.
Evet, misafirlerimiz geldi.
Evet. Abdullah abi hoş geldin. Hoş bulduk. Ne haber abi?
Merhabalar. Merhabalar.
Abi hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Merhaba.
Abi hoş geldin.
Merhaba Oğuz.
Evet.
Evet, Oğuz abi ve Abdullah abi geldi.
R M, R M beşler yine buluştu Murat Bey. En son bu motorlar Adana'da yan yana gelmişlerdi.
Evet. Adana'da.
Bir de biliyorsunuz bu fabrikanın motoru, bu Adana'dan Abdullah abinin motoru ve bu motorlar yine yan yana geldi Abdullah abi. Adana'dan sonra. Evet. Motorlar yine geldi. Evet, yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz kilometre yol yaparak bir gün içerisinde e, nereden de abi? Adana'dan Aydın merkeze. sıfır birden sıfır dokuza. Evet, sıfır birden sıfır dokuza kadar geldi. Ee, şimdi Abdullah abiyle hem bir video çekeceğiz, sohbet edeceğiz, hem çay, kahve, yemek. Ee, güzel bir sohbet olacak. Adana'dan sonra birbirimizi özledik. Ee, biraz sonra videoda söyleşide buluşmak üzere.
Dostlar merhabalar.
Ee, Volta R M beş ile biliyorsunuz ben Türkiye turu yapmıştım. Türkiye turunda yaklaşık altı bin altı yüz kilometre oldu Turgutlu'ya geleli. altı bin altı yüz kilometre yolu geride bıraktım. Bu yol, e, bu güzergah üzerinde e, onlarca güzel dostla, onlarca güzel arkadaşla tanıştım. E, şimdi e, beni ağırlayan arkadaşlarımı ağırlama sırası, misafir etme sırası e, bendeydi. Ve bugün o gezide tanışıp da ilk beni ziyarete gelen e, R M beş kullanıcısı e, Abdullah abim. Abdullah abiyle biliyorsunuz Adana'da tanışmıştık. Ben Düzce'de motoru aldım. Motoru aldıktan sonra biz yazışmaya başladık ta ki ben Adana'ya ulaşana kadar. Adana'da sağ olsun iş yerinde beni ağırladı. Yemeğini, çayını, kahvesini içtim. Ee, sohbet ettik. R M beş sohbetleri ettik. Ee, onun motoruna bindim. O fabrikanın motoruna bindi. Gayet güzel bir sohbet gerçekleştirmiştik Adana'da. Şimdi e, abim de, Abdullah abim de e, aslen Aydınlı. E, böyle bir tatil oluşturdu. E, Adana'dan R M beş ile Aydın'a geldi. Aynı zamanda Aydın'da da durmuyor, R M beş ile yola devam ediyor Marmaris'tir. Bugün de e, Turgutlu'ya, Manisa Turgutlu'ya gelerek beni mekanımda ziyaret etti. E, şimdi biliyorsunuz birçok e, Muhabbet döndü ama Facebook'ta, ama Instagram'da, ama YouTube'da sana dediler e, fabrika bakımları yapılmış, motor vermiştir, o vermiştir, bu vermiştir, test motorudur, her türlü eksiğini giderilmiştir falan filan, bir sürü muhabbet döndü. Yani ben de bu muhabbetlerin hepsine e, açıkçası cevap vermedim. Dilimin döndüğünce cevap verdim. Çünkü ben böyle bir şeyin olduğuna inanmıyordum. E, yol yaptım, yolda kalmadım. E şimdi e, ben Abdullah abiyi Adana'da ziyaret ettiğimde çok iyi hatırlıyorum. Abi motorun o zaman beş yüz kilometredeydi.
beş yüz kilometredeydi.
Evet, beş yüz kilometrede daha rodajı bile tamamlanmamış bir motosikletti. Şu gördüğünüz motosiklet. Bu fabrikanın motosikleti, fabrikanın R M beşi. Bu da Abdullah abinin Adana'daki R M beşi. Şimdi Abdullah abi, e, bu dedikoduların gölgesinde e, ben seni tanıdığımda, motoruna bindiğimde ben de gördüm. Motorun beş yüz kilometredeydi. Motorun şu an kaç kilometrede abi?
Şu an herhalde iki bin dört yüze yakın.
iki bin dört yüze.
iki bin dört yüz civarı.
Yani yaklaşık bir iki bin buradan Aydın'a gittiğin zaman iki bin beş yüz kilometreyi geçmiş olacaksın.
Olur, olur.
Yani şimdi iki bin beş yüz kilometre yol yapmış. Ee, yolda e, Adana'dan burası direkt Aydın'a geçtin. Adana ile Aydın arası yaklaşık olarak kaç kilometre abi?
Yaklaşık dokuz yüz civarı. Yani sekiz yüz elli dokuz yüz arası.
dokuz yüz. dokuz yüz kilometre civarı. Ee, biz seninle konuştuk, hatta bir video çekmemi de istemiştin sen uzun yola giderken ne almalıyız filan diye.
Evet.
Ee, konuştuk, yola çıktı. Abi e, yolda yine ben objektif olmanı isteyeceğim. Adana'dan çıktın, yaklaşık sekiz yüz elli dokuz yüz kilometre yolu bir günde tamamladın değil mi abi?
Evet.
Sabah erken saatte çıktın ve
Saat beşte çıktım. sekiz buçuk gibi kardeşim Oğuz karşıladı beni yolda.
evet, yani hava kararmadan Adana'dan hava kararmasına yakın Aydın'a indin.
Vardım. Aydın'dan Aydın'a geldim.
Abi bize bir yol deneyimlerini, R M beş deneyimlerini anlatır mısın? Ne yaşadın yolda, ne oldu yolda?
Öncelikle yola çıkmadan öncesinden başlayalım isterseniz.
Tabii ki.
Çünkü bin bakımını yaptırdım motorun serviste. Ee, Adana'da Mert Motor'da. Sağ olsunlar onlar da çok ilgilendiler. Gerekeni yaptıktan sonra ben saat sabah işte yasakların baş bittiğinde saat beşte çıktım. Akşama kadar kendimi de motoru da sıkmadan geldim yani. Canımın istediği yerde durdum, mola verdim.
Evet.
Yani yorgunluk da olmadı. Sadece işte su içtim, affedersin tuvalet falan. Başka da bir sıkıntım olmadı motorla ilgili.
Evet. Evet. Yani şimdi arkadaşlar şunu söylüyoruz. Ee, gerçekten bu motorla yolculuk keyifli. Ee, yani benim tekrar söylüyorum, birçok motor kullanıyorum. Şu an kameranın kadrajının almadığı şu bölümde yaklaşık onlarca motor var. Daha önce bunun bir videosunu filan çekmiştim. Birçok motor kullandım ve burada e, yüksek motorlu, e, yüksek güçte skuterlar da var. dört yüzlük X-Max var, e, iki yüz ellilik X-Max var, Forza falan filan. Yani birçok motor kullandık. Yani şimdi ben bu motorla yol yaptım. Herkes diyor e, toton ağrıdı mı, o oldu mu, artık yürüyemiyorsundur falan filan. Abi ben bunların olmadığını söyledim. Sen yaklaşık yirmi dört saat olmadan on iki on üç saatte e, dokuz yüz kilometre yol yaptım. Sen nasıl rahatlığını, konforunu nasıl buldun motorun?
Vallahi kesinlikle hiçbir rahatsızlığım olmadı yolda.
Evet.
Yani motordan da bir şikayetim olmadı. Yani geze geze rahat rahat geldim yani. Kafama da hiçbir sorun da takmadan da geldim.
Evet. Şimdi biz, siz konuşurken, e, kameradan önce konuşurken e, size bu motorun yol yapmayacağını filan söylemişler.
Şimdi bazı gruplarda işte bu motorla yirmi kilo bile yapıl, yirmi kilometre bile yapılmaz. İşte sen deli misin?
Yolda bırakır.
Yolda bırakır, ne işin var? Bu motorun neyine güvenip de gidiyorsun? Yani bunun gibi bir sürü şey geldi. Yorum geldi, söz geldi. Yüz yüze görüştüğüm arkadaşlarda da oldu yani. Oradaki işte sen nereye gidiyorsun? Bu motorla gidilir mi? Hatta petrollerde durduğum zaman işte lavabodan çıkıyordum, geliyordum. Motorun başında iki üç kişi var.
Evet.
Etrafında dönüyorlardı. Soruyorlardı. Oradaki şeyler de çok güzel oldu. Yani muhabbetler. Bu yoldaki muhabbetler zaten başka ayrı bir güzellik.
Evet tabii ki.
En son Denizli yakınlarına geldiğimde yine bir iki üç tane genç arkadaş vardı, geldiler. İşte plakaya falan baktılar. Abi işte Adana'dan mı aldın motoru? Dedim ben Adana'dan geliyorum. Birkaç dakika durakladılar yani şaşkınlık.
Evet.
Ciddi misin abi? İşte bu motorla mı geldin Adana'dan?
Evet.
Gibi böyle şaşkınlık falan yaşadılar ya.
Aynısını ben de defalarca yaşadım.
Yani işte bu motorla geldim dedim. Yani motorla deyince insanların kafasında böyle çok büyük C C'li, yani tanınmış markalarla yola çıkılıyor. Onlarla gidiliyor gibi bir imaj var.
Evet.
Şimdi böyle küçük C C motorlarla da gidince bunu ben yap tek yapan ben değilim yani. Çok daha küçük motorla yol giden insanlar da var.
Evet.
Onlar da bayağı kilometreler gittiler. Ya öncelikle motorun bakımını yaptırın. Kendi ekipmanlarınızı, yolda ihtiyaç olan malzemelerinizi de tamamladıktan sonra işin şeyi de biraz da sabır.
Evet.
Çünkü büyük C C'li motor olmadığı için kısıtlı sürat aralıkları da var. Bir de hava soğutmalı motor olduğu için bunu bilerek yola çıkmak lazım.
E tabii ki yani.
İşin tek sırrı sabır.
Evet.
Yani ben şu amaçla çıktım ya bir an önce gideyim de Aydın'a şu saatte varayım. Orada şöyle yapayım böyle değil. Amacım yolda olmaktı.
Evet. Ya şimdi burada çok önemli.
Canımı hiç sıkmadım yani.
Biliyorsunuz benim Şanlıurfa'da Hasan amcayla böyle antika motorları olan biriyle e, bir amcamızla sohbetimiz vardı.
Evet gördüm.
Gençlere, uzun yola gideceklere ne önerirsiniz demiştim. Orada bir önerisi vardı. Kesinlikle acele etmeyin. Acele giden ecele gider.
Etmeyecekler acele. Aynen.
Yani geziye çıkıyorsanız burada acele edeyim, ben şu saatte şuraya varacağım diye bir şey yok abi. Kendinize hedef koymayın. Kendinize en güzel gezebilecek yerlerin hedefini koyun. Şu, şu saatte, şu kadar dakikada buraya ulaşacağım. Böyle bir şey yok. O bunun adı gezi olmaz. Bunun adı har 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 gezmek olur arkadaş.
Kesinlikle bu kilometre ve saat olayında bir şey. Tabii yolda acil bir şey olur, dönmeniz gerekir. Bunları ayrı tutuyorum ama kesinlikle ve kesinlikle ben şunu söylüyorum. Geziye çıktıysanız saatle, kilometreyle işiniz yok. Yani eskiler bir laf söyler biliyor musunuz? Nerede tırak orada bırak.
Orada bırak.
Yani nasıl yorgunluk mu hissediyorsun, motoru mu yorduğunu hissediyorsun, ee, ne bileyim. Hemen orada konaklayabilirsin. Yani gezmek böyle tatlı çıkar. Ben saat hava kararmadan şuraya gideceğim, buraya gideceğim. Öyle yani böyle bir gezmek yok abi. Şimdi e, abi ben sana şunu e, söylemek istiyorum. Akaryakıt olayını hesaplayabildin mi hiç?
Vallahi abi tahmini herhalde bir iki yüz elliye yakın oldu. Çünkü ben Aydın'a geldim.
Hayır, kilometre e, akaryakıt yani. Heh.
Fişleri biriktirdim de onları tam hesaplamadım yani.
Yani ben benim motorda benim e, seyahat ettiğim dönemde ben yaklaşık otuz yedi otuz sekiz liraya depoyu dolduruyordum.
Şimdi kırk işte küsur civarı.
Evet, yani benzine şey oluyor. Yani ortalama diyelim kırk liraya dolduruyorum. yüz elli, yüz elli iki, yüz elli beş kilometre falan yol yapıyorum yani. Yani bu kabataslak bir hesap. Yani hesap makinesiyle yapılmış da değil. Sende de bu durum aynı mıydı?
Şimdi sende e, biraz daha yük fazlaydı. Bende yük yoktu.
Evet.
Çantalar falan farklı tabii.
Evet, o da çok önemli tabii ki.
O da etkiliyordur. Herhalde ben iki yüz elliye yakın olmuştur. Bakayım bin dört yüz bin beş yüz olacak kilometre.
Evet.
Çünkü sağ olsunlar bu Aydın Motor Grubu arkadaşlara da başkanımıza da ben çok teşekkür ediyorum. Benimle de ilgilendiler. Oğuz kardeşim de sağ olsun. Çünkü biz geldik Marmaris tarafına gittik. Orada bu Sakar geçidi falan var.
Evet.
Orada biraz yakıtı etkilemiştir orada o virajlarda.
Ha. Ha, o, evet tabii ki. Yani aşağı yukarı yani benim motordan daha az yapmış. Yani benimki örnek veriyorum kırk liraya depo dolduğunda yüz elli yüz elli beş yapıyor.
Yakmıştır.
Seninki de yüz altmış yüz yetmiş o civarlarda yapmışım.
O civarda. Yani iki buçuk üç o yüz kilometrede.
Tır filan. Yani yakıt da aşağı yukarı burada biri e, evet.
Hiçbir sıkıntı yok. Sözünüzü de kestim. Yakıtla alakalı hiçbir sıkıntı yok.
Evet, yakıt gerçekten memnun edici bir yakıt özelliği var.
Kesinlikle. Çok iyi.
Yani e, onu soracaktım. Şimdi ben bu motorla ben de Sakar geçidinden geçtim. Ge- gezimin sonuna doğru Akyaka'dan çıktım. Sakar geçidinden Muğla'ya ulaş- ulaştım ben motorla. O Sakar geçidini siz de geçtiniz. Sakar geçidinde nasıl buldunuz motorun performansını? Çünkü Sakar geçidini bilenler bilir. Virajlı e, ve e, rampa bir yoldur. Seyir tepesidir. Yani farklı bir yoldur. Tehlikeli bir yoldur. Orayı bilen bilir Sakar geçidi.
Tabii.
Sizin oradaki e, deneyimleriniz nedir R M beş ile ilgili?
Şimdi orada zaten isteseniz de gidemiyorsunuz. Yani altınızdaki motorda olsa, arabada olsa belli bir süratte gidip daha fazla dikkatli gitmeniz gerekiyor. Hem yokuş hem çok keskin virajlar var. Bazen kamyonlar da oluyor orada. Mecbur sollamak zorunda kalıyorsunuz. Hatta Gruptaki arkadaşlar da büyük motorlar benim yanımda refakatçi oldular. Yani yetmiş, seksen o civarlarda çıktık yani biz oraları.
Evet. E zaten yüz yirmi yapabileceğim bir yol değil orası.
Yok yok, imkanı yok. Yani zorlanmadık orada.
Evet. Evet, yani çok dik rampalar vardır orada. Yani, e, orada be-, benim için de o, yani birçok rampadan geçtim ama yani yolda gidiyorum mesela, oranın rampa olduğunu bilmiyorum, böyle kafamda daha kuramıyorum ama benim için Sakar geçidi gerçekten çok büyük bir kıssastı.
Çok çok çok.
Çünkü o yolu biliyorum, oradaki motorun performansını merak ediyordum İlk tura çıktığımdan beri. Çünkü orası benim ge-, dönüş güzergahımdı. Ben de onun, e, performansından, e, Sakar geçidi performansından gerçekten memnun oldum. Onun dışında hiç herhangi bir problem yaşadınız mı başka? Yani
Vallahi işte geldik. Burada iki bin kilometre oldu. Aydın'da bakımını yaptırdık. Sonra işte buraya geldik.
evet.
Bir sıkıntımız yok çok şükür.
On, evet.
İnşallah da olmaz yani.
Yaklaşık on beş gün önce, e, beş yüz kilometrede olan motor şimdi iki bin beş yüze yaklaşıyor değil mi?
Yani hemen hemen olacak.
Hemen hemen yaklaşık.
Aydın'a gittiğimizde olur. Çünkü daha da dolaşacağız.
Evet, Aydın'a gittiğinde iki bin beş yüz, yani on beş gün sürede, yani zaten bu yolun bin kilometresine yakınını zaten bir günde yaptınız.
Bir günde geldim.
Bir günde geldiniz. Yani bana en çok, e, sorulan sorulardan bir tanesi buydu. Ben en uzun yaptığım kilometre yaklaşık benim o turda altı yüz kilometre filandı. E, hiç durmadan, çünkü Uşak, e, Afyon, o aralara filan girdim. Eskişehir, orada yaklaşık altı yüz kilometre yol yaptım. Ee, yani şimdi burada bana göre de R M beşteki, e, benim rekorumu Abdullah abi egale etmiş oldu. Hiç durmadan yaklaşık dokuz yüz kilometre Adana'dan Aydın'a gitti. Yani, e, tabii ki dura molalar hariç, yani aynı gün içerisinde dokuz yüz kilometreye yakın bir kilometreyi, e, tamamladı motorla. Motorda da problem yapmadı. Tekrar söylüyorum, altını çiziyorum. Ben Volta'nın sözcüsü değilim. Sadece mot-, Volta motoru, e, şuradan şey yapıyorum. Güvenip bu motoru bana verdiler. Ben bu motorun test sürüşünü yaptım. Bu motor sayesinde böyle güzel insanları tanıdım. E, birçok abimle tanıdım. Yani, e, Elazığ'da olsun, Mardin'de olsun, Kızıltepe'de olsun, yani Fethiye'de olsun, Türkiye'nin her yerinde birçok güzel insan tanıdım. Yani, e, ben Volta'ya bundan dolayı minnettarım. Bu motoru bana verip böyle güzel abilerimizi tanıştırması, tanışmama vesile olduğu için böyle, e, işin en keyifli noktası açıkçası buydu. Yani bizim sözcülüğümüz yok. Halen ben bu motoru şehir içinde kullanıyorum ve motor şu an yaklaşık sekiz bin kilometreyi geçti. sekiz bin kilometrede geçti ve motor bende. Biliyorsunuz fabrikada bin yetmiş kilometre aldık. Yaklaşık ben bu motorla yedi bin kilometre yol yaptım arkadaşlar. Şehir içi. Ee, Kula'ya gittim biliyorsunuz, ilk geziye çıktığımda Kula'da drone'um düşmüştü. Bir daha bu motorla gittim. Ee, Kula'da drone'umu aradım. Hatta dönüşte onun videoları da YouTube kanalımda var. Ee, hortuma, fırtınaya yakalandım. Yani birçok bununla, yani R M beş ile Volta ile birçok maceramız oldu.
E, o yüzden ben Volta yetkililerine tekrar teşekkür ediyorum. E, şimdi burada e, Oğuz abimiz var, Aydın e, Motor Kulübü'nden.
Evet.
Motor Kulübü'nden var. Kameranın arkasında da benim sevgili dostum, e, bu işlere bana vesile olan Murat Yılmaz. Biliyorsunuz YouTube'da e, izlenen bir kanalı var, Murat Yılmaz T V. Şu an kamera arkasında da Murat Yılmaz arkadaşım var. E, Abdullah abim hem Murat Yılmaz T V'yi takip ediyor hem beni takip ediyor. Ee, böyle bir sohbetimiz oluştu ve bugün kendim geldim e, motobiyografi mekanımda böyle bir takipçimle, e, bu yol macerasında tanıştığım biriyle sohbet etmek imkanı bulduğum için özellikle mekanımda bundan dolayı da çok büyük keyif alıyorum. E, bununla ilgili Instagram biliyorsunuz İlker Uyar on dört on, e, benim e, YouTube kanalımda bunlara D M aracılığıyla, mesaj aracılığıyla e, bana istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Aynı zamanda ben de e, bu motor ile ikinci etaba çıkma hazırlıklarını yapıyorum. Bayramdan önce e, ikinci etap biliyorsunuz Karade-, e, Trakya üzerinden, Çanakkale Trakya üzerinden Karadeniz'e bağlanıp Ağrı'ya kadar gitme planım var. İkinci tur. E, bu da. E, bunu yapmayı planlıyorum. Onun dışında söylemek istediğim başka dediğimiz gibi yorumlardan bize ulaşırsınız. Abi e, siz de takipçilerimiz var. Bu videolar çok izleniyor. Özellikle bu Volta R M beş videoları gerçekten çok izleniyor. Çok art niyetli insanlarla da karşılaşıyoruz. Mesela geldi motor size şöyle mi oldu böyle mi oldu?
Çok.
Hatta onun ismini de bir videoda vereceğim. E, yazdı yazdı sürekli beni zorluyor böyle e, bir yorumda. YouTube üzerinden bir videonun altında zorluyor. Ben de e, üslubumu bozmadan cevap vermeye çalışıyorum. Çünkü bütün mesajlara cevap veriyorum. En son ben bu kişinin art niyetli olduğunu aradım. Sizin motorunuz kaç kilometrede yazdım ve o arkadaşın yorumları kesildi. Bu yorum yapan adamın R M beş motosikleti bile yok arkadaşlar. Bakın ciddi söylüyorum. Bu yorumları yapan motosikleti yok. Motosikletin kaç teker olduğunu bilmeyen insanlar kalkmışlar bize orada sorgulu emir kipi kullanarak emrivaki sorular filan sorma haddini buluyorlar kendilerinde. Bu arkadaşları buradan uyarıyorum. İlk önce motosikletin kaç teker olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Eee Kırmızı ışıkta durulur mu, yeşil ışıkta geçilir mi? İlk önce bunları öğrenecekler arkadaşlar. Herkes için söylemiyorum. Art niyetli birkaç arkadaş var. Onlar e, sınırları zorluyorlar. Onlar için söylüyorum. İlk önce kırmızıda mı geçilir, yeşilde mi geçilir onu öğrenecekler. Motosiklet kaç tekerli onu öğrenecekler. Bu sohbeti biz ondan sonra o arkadaşlarla oturup çatapat yapacağız. Abi senin e, söylemek istediğin olarak son olarak ne vardır?
Ya şimdi çoğu bunu kullanan arkadaşın motorun o kronik sorunlarından fazla malzemenin geç gelmesiyle ilgili bir sıkıntısı var. Yani fabrikada çok bu şeyi bekleyen arkadaşlar çok.
Evet. Hı hı.
Yani onu da söylemek lazım burada. Şimdi orada da haklılar.
Evet. Evet.
Yani bir, bir buçuk ay kadardır ama işte amasör bekliyor. Ne bileyim başka ekran bekleyen var. Fren diski bekleyen arkadaşlar var. Şimdi onlar o konuda mağdurlar.
Evet.
Bu onu dile getirmek lazım. Bekliyorlar yani arkadaşlar. Çoğu da binemediler yani o amortisör için.
Evet.
Benim de oldu da ben onu hallettik bir şekilde biz. Öyle yola çıktım. E işte dediğim gibi motorun limitlerini bilerek gitmek lazım.
Evet.
Şimdi bu motordan çok şey beklenirse yola çıkmayacaksın abi. Yani illa bir yola çıkayım yüz otuz, yüz kırk. Şimdi ben Oğuz, Oğuz'la geldik. Biz M T yedi var. Şimdi o benden daha fazla gördü motoru yolda.
Evet.
Onun için daha şey. Çünkü altındaki motor güçlü. Onu da sıkmadan geldik yolda. O M T yedide yani.
Evet. Yani en azından biraz ayak uydurdum diyorsun yani.
Tabii. Tabii hani ayak uydurduk yani.
Mesafe açılmadan gelebildik diyorsunuz.
Tabii yani kendisi daha iyi gözlemledi onu da. yüz doksan beş oralarda geldik yani. Bir kere de yolda durduk.
Evet.
Başka bir şeyimiz de olmadı yani. Dedim ki o malzeme sıkıntılarını çözerse fabrika, bir de herhalde fiyattan şikayetçiler. yirmi beş bin lira yakın olmuş. Ona bir şey diyemem artık da.
Evet. Yani şimdi yine abi bütçe meselesi.
Bütçeye bağımlı.
Şimdi biz az önce benim buradaki M Max'lerin başında konuştuk.
Evet.
Ee, yani bugün iki bin on sekiz model bir M Max alsanız yani yaklaşık on bin kilometrede kaç paraya alabilirsin abi yaklaşık bu M Max'i? Yani otuz otuz iki bin lira bir şey alıyorsun. Doğru mu abi?
Yani
İkinci el on bin kilometrede, yani kilometreleri daha artış da gösterebilir. Yani düşük kilometreler daha pahalı. E şimdi bunu yirmi beş bin lira civarı diyoruz. E baktığınız zaman sıfır motoru yirmi beş bin liraya alıyorsun.
sıfır motor. iki bin yirmi bir model yani.
iki bin on sekiz iki bin on yedi M Max'i otuz, otuz bir, otuz iki belki daha fazla rakam alıyorsun. Yani şimdi arkadaşlar bu tamamen bütçe meselesi. Ee, bütçesi yeten M Max alsın. Bütçesi yetmez ben de bununla turlara çıkayım diyen bu motoru gönül rahatlığıyla alabilir arkadaşlar. Yani iki tane kişiyiz işte. Yani bu en çok kilometreyi, en uzun yolu yapan iki kişiden biriyiz yani burada. Ben yaklaşık, e, şu anki kilometreyi saymıyorum. Yani şu an motor yaklaşık sekiz bin kilometreyi, yedi bin kilometreyi falan geçti, tam bakmadım. Geçti. Ben bunu, e, altı bin altı yüz kilometresini uzun yolda yaptım. E, abim de burada ya-, yaklaşık iki bin kilometre yaptı Adana'dayken motoru. Yani E şimdi motorlar bu kilometreleri yaptı, rampalar yaptı ve ikimiz de sıcakta seyahat ettik. Doğru mu abi?
Evet.
Ve sıcak havalarda seyahat edildi. E işte iki motor da en son Adana'da buluşmuştu. Şimdi de Manisa Turgutlu'da yan yana geldiler, yine buluştular. Yani, e, bu dediğim gibi parası olan X-Max alır, Forza alır, Yamaha alır, onu alır, bunu alır. Yani ama ben bir bütçem bu kadar, bu hem beni gezdirsin hem ucuz olsun diyorsanız da alınacak motor Volta R M beş arkadaşlar şimdi. Yani pek şey yapmaya gerek yok. Ee, dediğim gibi, e, abi ben yayını sonlandırmak istiyorum. Öncelikle beni ge-, buraya geldiğin için ben, e, son derece memnun oldum. Her zaman kapımız açık. Turgutlu'da ziyaret etmek isteyen, e, kahvemizi içmek isteyen herkesi mekanın motobiyografiye bekliyorum. Motor sevdalılarını böyle, e, karşılıklı sohbet de ederiz, muhabbet ederiz, kahvemiz içilir.
E, ben burada yayını sona erdiriyorum. E, Murat arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Murat Yılmaz T V'ye. E, o da şu an e, kamera arkasında her türlü desteği veriyor. Evet, Murat da burada. E, sorularınızı bekliyorum. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Abi inşallah e, misafirperverliğinden memnun olmuşsunuzdur.
Çok elinize kolunuza sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Her şey için çok teşekkür ederek zahmet verdik.
Çünkü Adana'da çok güzel ağırladın beni. Ee, çok güzel bir sohbet oldu.
Estağfurullah.
Oğuz abicim buradan Aydınlı, Ay, Ay neydi film?
Aymot.
Ay
Aymot arkadaşlarımın hepsine ayrı ayrı selamlar iletiyorum.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Abi R M beşte sana da e, tekrar Adana'ya döneceksin. Uzun yolun var. Lütfen dikkat et. Ekipmanını baktığım çok güzel giyiyorsun.
Allah'ın izniyle inşallah. Allah'ın izniyle.
Allah kaza bela vermesin. Sağ salim varmak nasip olsun.
Amin cümlemize, herkese, cümlemize.
Bu ziyaretin beni son derece memnun etti abi.
Biz teşekkür ederiz. Her şey için teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere abi. Her zaman beklerim.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Abi hayırlı yolculuklar diliyorum.
Abdullah abi sağ olun.
İyi yayınlar
Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Murat abi görüşürüz.
sizlere.
Abdullah abicim hayırlı yolculuklar diyorum inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kazasız belasız.
Sağ olun. Amin cümlemize inşallah.
Dikkatli gidin. Evet, Abdullah abi ve Oğuz abi şimdi yolcu ediyoruz arkadaşlar.
Saat olayını da halledip getireceğim ben size.
Tamam. Çok memnun olurum. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Abi tekrar teşekkür ediyorum her şey için.
Ben teşekkür ederim abi.
Zahmet verdik, kusura bakmayın.
Evet. Yok ne zahmet abi ya. Ya biz böyle dostlukları kazandığımız için vallahi kendimizi şanslı sayıyoruz yani.
Allah razı olsun.
Bu zahmetle şey olacak bir şey değil.
Teşekkür ederiz.
Abdullah abi hemen bak buradan sağ yapıyorsunuz. Ee, şeyden cad, ara caddeye çıkıyorsun abi direkt.
Tamam abi.
Oradan da sağa doğru.
Olur.
Aha.
Çık sen abi.
Hayırlı yolculuklar, kazasız belasız inşallah. Evet.
Görüşmek üzere.
Güle güle abi, hayırlı yolculuklar.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Yani.
Evet İlker Bey, yolcu ettik misafirlerimizi.
Evet. Ee, yani gerçekten güzel bir sohbet oldu kendileriyle.
Aynen.
Yani bu bakın ya gerçekten biraz önce Abdullah abiye de söyledim. Bu yani parayla ölçecek bir şey değil. Düzce'den çıkıyorsunuz, size mesaj atıyor D M yoluyla Instagram'dan. Tanışıyorsunuz. Buradan bilmem kaç kilometre Adana'ya gidiyorsunuz. Van'ı falan geçip geri dönüşte. Ondan sonra her şey böyle e, çok keyifli oluyor. E, geldiğimizde bakıyorsunuz burada misafir ediyorsunuz. Yani Türkiye'nin çok çeşitli yerlerinde böyle insanları tanıyıp burada ağırlamak, onların sizi ağırlamanın yani paha biçilemez, çok keyifli.
Çok keyifli, çok güzel.
Yani gerçekten ikinci Türkiye turunda çok daha farklı dostluklar edinip, çok iyi arkadaşlıklar edinip bütün Türkiye'de, her Türkiye'nin her köşesinde bir dostum olmasını istiyorum.
Yeni yeni dostluklar kuruluyor.
Sana da videoyu çektiğin için teşekkür ederim Murat Yılmaz T V.
Ne demek kardeşim? Her zaman.